Ombre, dekolore ve defrize gibi terimleri kullanan biri hangi meslek grubundan olabilir? A. İç mimarlık, B. Fitness eğitmenliği, C. Kuaförlük.
Şimdi şöyle düşünmek istiyorum. Ombre deyimi aslında biz kadınlara çok yakın bir deyim. Eee, kuaförlük mesleği burada akıllara geliyor. Ama dekolore ve defrizeyi daha önce duymamış olduğumu ifade etmek istiyorum. Burada, eee, zaten fitness eğitmenliğini eliyoruz. Eee, dekolore ve defrize kavramları iç mimarlığı bana çağrıştırıyor. Kardeşim bu arada iç <laughs> mimarlık okuyor. Muhtemelen soruyu okurken bana kızacaktır bir nebze. Eee, bir karar vermem gerekiyor.
İsterseniz jokerinizi kullanın.
Bu aşamada kullanabileceğimi düşünmüyordum ama sanırım kullanacağım. Hocam sizdeyiz.
Evet hocam, ne dersiniz?
Evet, benim tavsiyem e, çağrıştırdığından değil de bildiğinden gitmesi yolunda bu soruda. Dolayısıyla ben A şıkkındaki tüm çağrışımlarla birlikte kaldırıyorum.
Evet, o kafa karışıklığını böylelikle sonlandıralım diyor hocam.
Tamam.
A şıkkı gitti.
Tamam, cevap veriyorum. C kuaförlük. Teşekkür ediyorum hocam.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.